Sonunda herkesle aynı fiyata yemek yemeyi başardı.
Eğitim Sen'in iddiasına göre Fatih projesi çöktü. 5 ve 9. sınıflar için planlanan tablet bilgisayar dağıtımının durdurulduğunu söyleyen Eğitim Sen yetkilileri projenin şov amaçlı kullanıldığını savunuyor.
Fatih Projesi. Bilgi toplumu yaratmak, eğitimde teknolojiyi yararlı kullanmak amacıyla geliştirilen bu proje teknolojik atılım olarak tanımlanıyordu. Her öğrenciye bir adet tablet bilgisayar öngörülüyor. Sınıflarda derslerin akıllı tahtalarda işlenmesi, öğrencilerin de dersi tabletlerden takip etmesi planlanıyordu.
Rafting.
Ancak Eğitim Sen tablet dağıtımlarının durduğunu, böylece projenin de çöktüğünü iddia etti.
5. sınıflara dağıtılmadı. Sadece 9. sınıflara dağıtılan bir uygulama oldu. 9. sınıflarda da her ilde birkaç tane lise 9. sınıflarına dağıtıldı. Proje zaten şovdu, çöktü.
Eğitim Sen Yönetim Kurulu üyesi Tuğrul Culfa, Fatih projesini değerlendirdi.
Eğitim öğretim ortamlarında programınızı, müfredatınızı, teknolojik altyapınızı bu doğrultuda hazırlamadan eğer bir uygulama yaparsanız bunun başarısız olacağı baştan bellidir.
Culfa, tabletlerin pek çok okulda kullanılamadığını savundu.
Birçok okulda arızalandı. Yani bunların şarj sürelerinden tutun da materyal hazırlığı olmadığı için, görsel materyallerle zenginleştirilmediği için ne amaçla kullanıldığı da belli değil.
Tabletlerin öğrencileri okuma ve yazmadan uzaklaştırdığı da iddialar arasında.
Hem öğretmeni hem öğrenciyi nesne konumuna itiyor. Doğal olarak çocuk hem okumadan uzaklaştığı gibi aynı zamanda da yazmadan da uzaklaşıyor.